Agar.io'nun kaçıncı <laughs> 2 mi 3 mü bilmiyorum, o bölümüne hoş geldiniz. <laughs> Bugün yeni video gelecek. Sürüm yolculuğu. Sürüm yolculuğunun, yani Minecraft'ın sürüm yolculuğu. Sürüm yolculuğunun devamının gelmesi için like atın. Çok ciddiyim, like yani, like like. Bilgisayardan olduğu için akşama doğru gelecek. Hediye var. Ay, tanımadığım kişi, çok teşekkür. Aldık kefiri şu an. Evet. Şunu şöyle yapalım. Şöyle. Ha, Zaza X'e. Zaza X. <laughs> Gel gel 7 numara. Şimdi yarı gönderecek. Allah. <laughs> Ulan benim yemeye çalıştığım kişi beni yedi. Öf, onu açarken dondu ya. Leaderboard. Ya ne dalıyorsunuz be? Ben biraz burada dinleneceğim ya. Ya da dur şunu yiyeyim de öyle dinleneyim. Allah, bir level la bu. Nereden görüyorsun? Nereden? Hack. Hacker. Harbi hacker ya. Harbi ya. Harbi hacker ya. Hackersın sen. Hackersın. Sen bir hackersın.
İki yanımı da kapatıyorlar ya. Nasıl yiyeceğimi bulamıyorum. Yiyecek adam bulamıyorum ki, herkes büyümüş. Oh be. Sonunda büyüklüğe birinci adımımızı attık. Bu bere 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 bu. Bere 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 bu be. Bere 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 bu be. Agar agar mı yoksa io mu? Hayır. Agar.io. Bere bere bere. Nasıl da kaçtık ama, değil mi ya? Değil mi lan, nasıl kaçtık? Ömür biliyorum. Düşerse. Oha lan, beni nasıl yedi? Niye yedin ya? Üf, yemeseydin. Ben tohum. Nickname ne olsun? Nickname olsun falan. Küfürsüz Gaming. Evet. Biraz büyüyünce daha net gözükecek. Ya da burada açalım. Bakın daha net gözüküyor değil mi? Yuh lan, sırf benim için kocaman adam yarısını attı ya. Ya biraz taktiksel oynasınlar ya. Şimdi onun yarısını yiyecekler. Sonra öbür yarısını. Sonra birinci olacaklar. Sonra nasıl Agar.io'da birinci olacaklar diye soruyorlar ya. Böyle birinci oluyorlar. Böyle küçücükler küçücüklere yarısını atanları yiyorlar. Yiyorlar, yiyorlar. Sonra o öyle iki katı, Allah.
Bak mesela bu taktiksel oynadı. Bana atabilirdi ama atmadı. Banana pi. Banana pi. Banana ki. Banana ki. P, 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 p. Ha, şimdi X. Bait. Bait. Hop be. Hı. Allah. Üf. Uy. Adamın düşüncesi beni de yemekti aslında. Ama yiyemedi çünkü ben yenilmezim. Kimse beni yiyemez. Büyükler hariç. <laughs> Köşeler takılmayalım. Bir daha önceki videomda şey demişim. Küçükseniz köşelerden gidin demişim. Aslında köşelerden gitmeyin diyecektim. Arkadaşlar like atmayı sakın unutmayın. Atın işte. Like atın işte. Atın atın atın. Böyle. Bakın total mas et ne? Bakın rekorum 2493. Mutfağı kaç ne lan? Evet. O gün dördüncü olmuştum. Asla unutamam. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın ve abone değilseniz abone olun. Videolarımın şeyini çıkarın işte. Öbür videolarıma da like atın. Daha sonraki gelecek videolarım için de takipte kalın. Görüşmek üzere.